Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için gündemde en çok konuşulan haberleri ve yenilikleri sizlere bu kanal üzerinden duyuruyoruz. Şimdi Almanya'daki emeklilere müjde diyelim. Çünkü bir Temmuz'da yeni bir zam geliyor. Sevindirici bir gelişme olarak gözüküyor ama bakalım beklentileri karşılayacak mı? Geçelim haberin detaylarına. Federal hükümet bir Temmuz'da emekli maaşlarının Batı eyaletlerinde yüzde dört virgül otuz dokuz ve Doğu eyaletlerinde ise yüzde beş virgül seksen altı oranında artmasına karar verdi. Mart ayında maaş artışına ilişkin tasarının duyurusunu yapan Çalışma Bakanı Hubertus Heil, Batı'da bin dokuz yüz doksandaki yeniden birleşmeden bu yana görülen en yüksek üçüncü maaş artışı olacağını da söyledi. Peki emekliler ne kadar kazanmış olacak bu artışla birlikte? Hemen onu da söyleyelim. Yeni hesaplamalara göre bin euro emekli maaşı alan ve ülkenin batısında yaşayan bir emeklinin eline aylık kırk dört euro, doğusunda yaşayanın da yaklaşık altmış euro daha fazla para geçecek. Böylece söz konusu zamla birlikte iki bin yirmi dört yılına kadar doğudaki emekli maaşı kademeli olarak batıdakine eşitlenmiş olacak. Aynı şekilde bin beş yüz euro emekli maaşı alan doğudaki emekli seksen sekiz euro, batıdaki emekli ise altmış altı euro zam almış olacak. Bu haberi de buradan duyurmuş olalım. Merak ettikleriniz varsa videonun altındaki yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.